Evet Rona Bey, on dördüncü Boğaziçi Zirvesi'nin bugün açılışını gerçekleştirdik. Yarın da devam edecek. Neler söylemek istersiniz zirve hakkında?
Bildiğiniz gibi bu on dördüncü yıl. Biz her sene bu toplantıları o senenin önemli konularını ele alarak yapıyoruz. Yalnız o senenin değil, ondan sonra da bize istikametimizin önünde olan konuları ele alıyoruz. Bildiğiniz gibi genellikle bu tip toplantılar daha ekonomik konular üzerine oluyor. Ama bizim biraz daha farkımız ekonomik, sosyal ve siyasi konuları bir bütün olarak ele alıyoruz. Çünkü inanıyoruz ki hem bizim ülkemiz için hem de diğer ülkeler için bu üç konu, bilhassa bizim bölgemizdeki ülkeler için bu üç konu çok önemli. Nitekim son hadiseler de bunun ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Aşağı yukarı elli iki ülkeden temsilciler var burada. İki gün boyunca bu konuların çeşitli konularda gene dünya gündeminin de ön sıralarda olan konuları ele alarak panellerde bunların müzakerelerini edecekler. Bizim gayemiz tabii gerek yurt içinden, yurt dışından gelen önemli insanların fikirlerini almak kadar onlara sual sorarak veya katılım yaparak konuyu daha genişletmek ve her ülkenin insanların görüşlerini oraya toplayabilmek.
Peki düzenlenen zirvenin Türkiye'ye olan etkisi nedir?
Dediğim gibi tabii ekonomik etkiler var. Çünkü gördüğünüz gibi aralar var, kahve araları. Bunları da biz çok önemli sayıyoruz sosyal konu olduğu için. Ve orada da insanlar bu büyük toplantıların dışında bir araya gelerek görüşme yapabiliyorlar. Ve bu münasebetlerin de daha ileriye dönük faydaları oluyor. Ve bu sefer de bu on dördüncü toplantımızın da aynı şeylere hizmet edeceğini ümit ediyorum. İnşallah olacak.